Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu kaçıncı videom oldu? Bugün bayağı bir video çektim. Ama bugün sizlerle birlikte annem gibi gizlice videoya çekeceğiz. Sedat biliyor ama şu an gelmek istemedim. Onun haberi yokmuş gibi davranacak. Bu sefer o işbirlikçim. Hadi bakalım gidelim.
Problemi var. Test yapılmayan çok kişi var. Test manyaklığı şeklinde bildiğimiz test manyaklığı herkes test yaptırmak istiyor. Ben şimdi sosyal medyada iki gündür bazı kişilerin
Su içti geldi. Oh.
Geldim geldim.
Oh.
antijen ya da
Ferahlattı. İyi de şakasından sonra.
onun haricinde bazı varsın ailelerin alıp yaptırdığına dair görüntüler ve veya
Ne yapıyorsun?
İyiyim.
spor camiasından tekrardan geçmiş olsun diliyorum Sayın Fatih Terim'e ve pozitif çıkan kişilere.
Hmm.
Hiç alakası olmayan kişilerin de test yaptırabilme
Ben de oyun oynuyorum, gülüyor musun?
<laughs> Görüyorum.
şeklinde. Bizi izleyen vatandaşı sanırım rahatsız ediyordur.
Ben sana getireyim bir tane.
Yani onlar çünkü resmin ne olduğunu da anlamayabiliyor.
Bilmiyorum.
Ben niye yaptıramıyorum diye düşünüyor. Bu sefer de herkes yaptırmak istiyor.
Ne olsun?
Herkes yaptırmak isteyince de hepsi beraber yaptırmaya geliyorlar.
Yeti yetmez üçüncüsü
Bu sefer yüzde kırk beşi sırada birbirine
Nasıl değişik ama?
olsun.
yaklaştırmaya bakıyor.
Yeti
Bakın bugün sağlık personeli
Aynısı aynı sen.
yetmez üçüncüsü.
arkadaşlarımız çok zor çalışıyorlar.
Şeyle.
Ve sağlık personellerinin temaslılarının nasıl olacağına dair bir noktada güzel bir algoritma yayınladı.
Af ya, çarptım bittim.
Day.
Ama pratikte öyle olmadığı bir soruşturma
Ule
Demini
bitmiyor.
lule de.
almadan getiriyorum.
Artı malzeme eksiklikleri, Sayın Bakan çok güzel açıklıyor.
Hı, öyle mi? Hı?
Tamamlıyoruz, ekliyoruz ama gene pratikte böyle olmadığı ile ilgili çok fazla eleştiri geliyor. Biz aile sağlık merkezlerimize çok dikkat etmeliyiz. Acillerimize çok dikkat etmeliyiz. Bakın giderek enfekte olan sağlık personeli sayısı artacak. Bu bir gerçek. İtalya açıkladı yaklaşık yüzde dokuz yüzde on vakaların. Eğer sağlam bir sağlık personeli grubumuz üç dört hafta sonra ülkemize yeterli olmazsa tüm ülkelerin yaşadığı sıkıntıyı biz de yaşayacağız.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Şu an Noton videosu çekiyorum.
Belki meslektaşlarımızın bir kısmı, sağlık personelinin bir kısmı abartıya da olabilir, panik içerisinde de olabilir ama çok büyük bir kısmının söylediklerinin ben gerçek olduğunu düşünüyorum. Onların endişelerini anlamaya çalışmamız lazım bu testlerle ilgili. Mesela on dört gün takip edilecek, on dört gün boyunca takip edilip hiç test yapılmayan kişi de var. Yani hani uygulama, saha gerçekleri, pratik şeyler bazen problem olabiliyor. Biz mutlaka iyi ve desteklenmiş bir sağlık personeli tamamını düşünüyorum. Ben burada yüz on ikide çalışan şoförü de, radyolojide B T çekmeye çalışan ki tomografi çok önemli oldu. Şu an testin önüne geçti tomografi bize göre. Tomografi daha kıymetli hatta neredeyse klinik olarak hasta olan kişilerde, tarama için demiyorum. E onların teknisyenleri çok zorlanıyor, radyologlar, dahiliyeciler, dahiliye yoğun bakım, enfeksiyon ekibi, bütün branşlar çok zorlanıyor. Bir hazırlık yapıyoruz. Bu malzeme eksikliği meselesiyle e, bu vesileyle bir kez daha gündeme getirelim.
Evet, şu an hiç kimsenin haberi yok.
Sağlıkta şiddet yasası birkaç yıldır konuşup duruyoruz, bir türlü gelmiyor. Bakın önümüzdeki iki üç hafta içerisinde hastanelerimiz daha da yoğunlaşmaya başladı.
Hastanelerde, acillerde, Allah korusun dün gece saçma sapan bir şekilde ambulansa bile rahatsız eden kişiler oldu değil mi? Haber oldu bugün Sayın Bakanım müdahale etmiş. Yani bu şiddet yasası gelmediği müddetçe önümüzdeki günlerde de zorluklar olacak. O yüzden sağlık personelinin e, endişelerinin anlaşılmasını rica ediyorum. Test konusunda da hakikaten Ateş Hocam algoritmayı anlattı esasında. Yapabiliyorsak onu yapmamız lazım. Yapamadığımız noktalar oluyor. Eksiğimiz varsa onları düzelteceğiz.
Mustafa Hocam bir ara vereceğim, kusura bakmayın.
Sedat oyuna bakayım.
Reklam attık, reklamları attık, yayınlayamadık.
Estağfurullah. Dönüşte birkaç söyleyeceğim şey var. Onlarla başlayabilirsek zaten.
Dönüşte tekrar size vereceğim. Merak etmeyin, şu reklamları yayınlayayım. Ee,
Çok sağ olun. Teşekkür ederim.
İkinci kuşağı başlar artık. Lütfen.
Hı.
Yedi yetmez üçüncüsü ol.
Sedat'cığım oyuna bakayım.
Al bakayım.
Tamam, yeterli. Hı. Anneannem, Sedat, dayım, babam, annem. <coughs>
Tamam senin.
Anneciğim. Şey, ne yapıyorsunuz? Hı. Hı. Anneciğim. Peki. Peki. Benim video çektiğimin farkında mısınız? Acaba? Anneannem, dayım Sedat, babam, annem ve kuşlar. Sedat, Sedat işbirlikçimdi bu arada. Evet. Sizi gizlice çektim. Ne?
Söylemedin la bize. Söyleseydin ya.
Evet, ne hissediyorsun?
Ay çok şaşkınım.
Aa, canım ne hissediyorsun?
Şaşkınım hovardayım, yirmi dört ayardayım.
Dara dara dara.
İşlenmemiş.
Ne hissediyorsun?
Vallahi hiç böyle gizli bir operasyon görmemiştim. Çok şaşkınım.
Ne hissediyorsun?
Çok kötü.
<laughs> Evet. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Sizi de seviyorum. Dayımın da kanalını açmasını istiyorsanız yorumda yazmayı unutmayın. Sizi de seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.